Bu göbek gider mi?
Soru mu bu?
Soru bu hocam.
Evet, antrenörlerin bile en çok nefret ettiği sorulardan bir tanesine değindiniz. Kimle tanışırsanız tanışın, da bir grupta kilolu varsa, göbekli varsa, bu göbek nasıl gider diye bir sorusu vardır. Ve yıllardır farklı cevaplar versem de en son zaman verdiğim cevabı söylüyorum. O göbek gitmez. Ya hocam gider diyenler var ekranda. Varsa diyenler buyursun hodri meydan. Bu soruyu soranların yüzde doksan dokuzun verilen hiçbir tavsiye uymadığını tespit ettim arkadaşlar. O yüzden bana böyle sorularla gelmeyin. Bak birçok şey söyleyebilirim bu konuyla alakalı. Tavsiyelerde bulunabilirim. Belki ekran karşısında da o tavsiyelere uyacak olanlar da vardır. Kısa olarak ona ufaktan değineyim. Belki arada yüzde birlik fark dahi olsa yapan olur. Arkadaşlar iki öğün besleneceksiniz. Bu kadar. Yani günlük performansınıza göre üç öğün de çıkabilir. Ama az hareket ediyorsanız da tek bir öğün, çok hareket ediyorsanız üç öğün, yalnız tek çeşit yemek. Yani önünüze iki üç çeşit yemek geldi. Bunun bir tanesini tercih edeceksiniz. Yani kuru fasulyenin yanına pilav, cacık, şu, bu vesaire salatadır koyup da yemeyeceksiniz. Bunun bir tanesini baz alacaksınız. Onu tüketeceksiniz. Kısa sürede altı ay içinde sonuç almaya başlarsınız. Olay bu kadar.